Ayakkabı kent inşaatı hızla devam ediyor. Adıyaman Belediyesi'nin yürüttüğü Çalışan ve Üreten Gençler Programı çerçevesinde kent merkezinde inşası başlayan ve istihdama büyük bir katkı sağlaması amaçlanan Ayakkabı Kent inşaatı devam ediyor. İkinci Uluslararası Nemrut Gastronomi Buluşmaları yirmi üç Ağustos'ta başlıyor. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde düzenlenecek olan ikinci Uluslararası Nemrut Gastronomi Buluşmaları yirmi üç ile yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde gerçekleştirilecek. Kayıp şahsın cansız bedenine on gün sonra ulaşıldı. Adıyaman'da, ormanda yürüyüşe çıkan ve kendisinden bir daha haber alınamayan yaşlı adamın onuncu gününde cansız bedenine ulaşıldı. Kahta'da iki aracın çarpıştığı kazada üç kişi yaralandı. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde pick-up ile hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada üç kişi yaralandı. Yazar Ramazan Bayındır'ın Kod Adı Kaos kitabı çıktı. Adıyaman ve Malatya'da çeşitli yerel gazete ve dergilerde kültürel, sanat, dini, tarih, felsefe ve edebiyat alanlarında yazılar yazan, yazar Ramazan Bayındır'ın Kod Adı Kaos yeni kitabı raflardaki yerini aldı. Yaşlı adam kendi yaktığı ateşe düşerek hayatını kaybetti. Adıyaman'ın Besni ilçesinde bahçesindeki otları yakan yaşlı adam dengesini kaybedip ateşe düşerek hayatını kaybetti. Su sorunu için çalışmalar devam ediyor. Adıyaman Belediyesi'ne bağlı ekipler yoğun çalışma neticesinde şehirdeki su sorununu en aza indirdi. Veteriner hekimler iş bıraktı. Adıyaman'ın Kahta ilçesindeki veteriner hekimler, son günlerde meslektaşlarına yönelik yaşanan şiddet olaylarını protesto etmek amacıyla iş bırakarak basın açıklaması yaptı.